Çünkü bozdukları kitap var ya, Tevrat. Tevrat tahrif edilmiş. İncil tahrif edilmiş. Bir tek hak kitap vardır tahrif edilmeyen, o da Kur'an-ı Kerim'dir. Bak benim evimde Tevrat var, İncil de var. Ama ben size İncil'i versem, Nami abi al şu İncil'i, git Amerika'ya, oradan da bir İncil al. Bakalım aynı mı? Karşılaştır. Nami abi gitse Amerika'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya, bütün kiliselerdeki İncil'leri toplasa bakacak ki hepsi birbirlerinden farklı. Hiçbiri aynı değil. Yani evimde Tevrat var. Tevrat'ı versem Aslan abiye, desem ki Yahudi'de, Yahudilerde onların ibadethanelerini gezsem desem, oradaki Tevratlarla bir karşılaştır. Hocam hiçbiri birini tutmuyor der bana. Ama Mehmet abiye bir Kur'an-ı Kerim versem, herhangi bir Kur'an-ı Kerim versem Mehmet abiye, Mehmet abi dünyada hangi ülkeye giderse gitsin, tek bir harfin dahi bozulmadığını görecektir. Hepsi aynı, hepsi. Çünkü ne diyor Allah Kur'an-ı Kerim için? Biz bu kitabı indirdik ve tekrar kıyamete kadar da biz onu koruyacağız diyor. Allah tarafından korunuyor. Kur'an-ı Kerim kayboldu. Ortalıktan kaldırıldı. Bu sefer Allah'ın göndermiş olduğu kitap yeryüzünden kaldırdığı için dine de mi gidecek? Hayır. Hafızlar var. Hafızlar. Bugün dünyada kaç tane hafız var? on, yirmi, yüz, yüz bin tane falan var mıdır? He? Var mıdır yüz bin tane? Metin abi, hafız kaç tane var dünyada?
Var, yüz elli milyar vardır.
Milyar mı? Yok, insanlığa zaten sekiz milyar.
Tabii. Tamam.
yüz elli bin yani.
Çıkmasın mı bir milyardı?
yüz elli bin diyorsun Metin abi, var değil mi?
Hocalar.
Şu anda yeryüzünde yaşamış olduğumuz dünyada iki yüz milyon tane hafız var. iki yüz milyon tane hafız. Peki şimdi size soruyorum. Tevrat'ın ezberinde tutan ya da İncil'i ezberinde tutan kaç kişi var? Söyleyeyim mi onu da? Yeryüzünde Tevrat'ı ve İncil'i ezberleyen bir adam dahi yok. Bir adam dahi. Ama Allah ne demişti? Şüphesiz biz bu kitabı indirdik ve biz bunu koruyacağız. Neyle koruyacak? Hafızlarıyla koruyacak işte. iki yüz milyon tane Müslüman şu kitabı baştan aşağı ezbere biliyor. Baştan aşağı. Ama Tevrat'la İncil'i ezberleyen bir kişi dahi yok. Bir kişi. Neden? Tahrif edilmiş zaten.